Sonunda be. Neyse şimdi takayım da akşam denerim. Ulan var ya, senin için ne kadar çalıştım dediysen gel de seni bir takalım. Şöyle takalım. Işıkları yandı. Ulan bu çok güzel ya. Neyse, nereye yerleştirsem? Senin artık miladın doldu gibi be. Sen de yeni evine hoş geldin. Of, çok güzel oldum be. Neyse, akşam gelince denerim.
Beyefendi, iyi misiniz?
İnan bilmiyorum. Senin artık miladın doldu gibi be.